Şimdi bugün otuz Nisan iki bin yirmi TOKİ'den ev aldık. Onun teslimi bize yapıldı. Sizlere onu tanıtayım dedim. Şimdi evler şöyle kaba taslak göstereyim. Aldığımız ev bu. yüz yirmi yedi metrekare ev. Bahçesi yüz otuz bir me-, beş yüz otuz bir metrekare. Bu şekilde yüz tane Afyon Sinanpaşa ilçesi Ahmetpaşa beldesinde bu konutlar yüz tane tarımköy projesi olarak yapılmış evler. Şimdi evleri üç oda bir salon şeklinde müstakil böyle bir yer. Şimdi şöyle evi gezdireyim çevresini. Hava bugün yağışlı, şansımıza. Daha güzel tanıtmak isterdim. Şöyle gidiyorum. Etrafta TOKİ güzel bir konut yapmış. Böyle gerçekten de bu daire, daire demişim, ev bizim aldığımız ev. Böyle. Daha taşınan yok. Yani teslimler bugün iki gün önce başladı. Bizimki bugün oldu. Şöyle. Hava bulutlu olduğu için güneşli zamanda bir daha çekim yaparız. Evet, etrafını gezdik. Burada logarlar falan var. Gördüğünüz kadarıyla. Ev bu şekilde. Köyden çok, köyden çok uzakta bir yer değil. Köy hemen bitiminde. Gördüğünüz gibi ormana yakın. Araziye, dağlara yakın. Şöyle bir gezeyim. Bu da benim araç. Şöyle. Şöyle gidiyorum. Bu dairenin şeyinki gelmemiş. Bizimki beş yüz otuz beş metrekare ama köşelerde kalan evler fiyat da aynı olmasına rağmen yedi yüz otuz, yaklaşık iki yüz metrekare daha büyük arsaya sahip. Şans işi. Mesela burası köşe. Burası daha büyük. Şurası köşe. Muhtemelen onun da öyledir.
Böyle sokakları bomboş şu an. Buralar cıvıl cıvıl olacak. Yakında teslimden sonra burası tam ideal aslında. Şöyle. Hmm. Şöyle TOKİ'nin şey, sokaklarında geziyorum şu an. Kimse yok. Evler gerçekten çok güzel yapılmış. Müstakil, herkesin hayalini kurabileceği ev tipi. Bakın. Böyle geziyorum sokaklarda. Böyle şey, fırsat bulunca bir daha çekim yaparız. Benim araç da şöyle.